Hayırlı sabahlar. Biraz dertleşmek istedim. İyi bir fon müziği koydum. Soba arada bir eşlik ediyor böyle fon fon fon. Şu arkaya birkaç bambu çubuğu belki işe yarardı ama bu bölgede yok. Bununla idare edin. Ne anlatacağım? Aslında İslam hukuku muhteşem bir şey. Harika kavramları var. Mesela şu helal haram kavramından yola çıksak, herkes bunu içine sindirerek yaşasa, süt liman. Muhteşem bir kavram. Helal haram. Bunun ayrımına varsak, herkes gerçekten inansa, inanıyormuş gibi yapmasa, hiç kimsenin hiç kimseye kazık atma imkanı yok. Fakat sadece sözde, <coughs> sadece sözde Müslümanız ya, hiç umurunda değil. Hani Peygamber Efendimiz demiş ya, alnının teri soğumadan verin işçinin hakkını. Biz soğuyunca verseler yine razıyız, onu da vermemişler. Benim İstanbul'da bir abim var. Hayatı boyunca hiçbir yerden kıdem tazminatı almamış. Vermemişler. Vermemişler adama. Tüm hayatı boyunca. Düşünebiliyor musun? Onu zimmetine geçiren insanlar helal, haram, haram kavramını içlerine sindirmiş olsalar, özümsemiş olsalar rahat uyuyabilirler mi? Hiç kimsenin umurunda değil. Yeter ki kendi ceplerine girsin. Yok. Bir ara akıl ettiler, işsizlik fonu oluşturalım. İşte işten çıkan insanlar beş altı ay oradan maaş alsın, idare etsin diye. Aradan bir süre geçti. Bunlar işçiye vermeye kıyamıyor ha. Diyorlar yahu. Vermeyelim. Ne yaptılar? Para da orada çoğaldıkça çoğalıyor. G A P projesine biraz para aktaralım dediler. Önemli bir miktarda. Oysa orası işsizlik fonu, işsizlik sigortası. Oradan aldığın her kuruşu alsan bile borç alacaksın. Faiziyle beraber geri yerine koyman gerekir. Yok, bunlar tamamen zimmetine geçirecek.
G A P projesine para aktarıyoruz diye mecliste sosyal demokrat dostlarımız da hepsi birlikte el kaldırdılar. Bizim paralar cumburlop G A P projesine gitti. Bu G A P projesi de bitmek bilmiyor nasıl bir şeyse. Sonra düşündüler, taşındılar, yine bunlar bize vermeye kıyamıyorlar. Yani minnacık minnacık ama orada para da çoğaldıkça çoğalıyor. Ne dediler? İşverene kredi verelim. Onu da patrona kullandırıyorlar. Ben kendimi bildim bileli. otuz sekiz yaşındayım. İşçi lehine hiçbir zaman bir yasa çıkmamıştır. Şu E Y T düzenlemesini saymazsak o da ki seçim zoruyla. Yani kendi gönlüyle değil. Seçimi kaybedeceğini anladığı için. Ki eminim E Y T'yi çıkardı diye kimse ona oy vermeyecek de. İşçi lehine hiçbir zaman yasa çıkmadı bu ülkede. Hep haklarını törpülediler. Reformun anlamı iyileştirmektir. Bunlar kötüleştirmeye reform dedi yani. Bu reform değil. Reformun anlamı, sözcük anlamı iyileştirmek, güçlendirmek. Bizi zayıflatmayı, bizi çökertmeyi adamlar reform diye bize yutturmaya çalıştılar. Emekli maaşı hesaplamalarını düşürdüler. Az maaş verecek. Google'a girip seksenden öncesine bakın. Hiçbir emekli maaşı asgari ücretten aşağıda değildir. Ama şimdi yani asgari ücret demek ödenebilecek minimum ücret. İnsanın yaşayabileceği, ay sonunu görebileceği minimum, açlıktan ölmemesi için. Şimdi minimumun da minimumu çıktı. Emeklerin birçoğu asgari ücretin altında maaş alıyor. Bunu nasıl içlerine sindirdiler? Nasıl yüzünüze baka baka bunu böyle uygun gördük diyorlar bilmiyorum. Ve siz hangi akla hizmet ısrarla bu insanlara başınızda tutuyorsunuz? Onu da bilmiyorum. Şimdi böyle konuşuyorum ya, hani bazıları der ya, bu C H P'li. Yo, değilim. Tamam, C H P'ye oy veriyorum ama avuçlarım patlayana kadar alkışladığım birisi değil onlarda. Onların hepsi de patron. Hiç ki yani onların içinde de böyle şu helal haram kavramını özümsemiş veya solcu ahlakını işliliklerine kadar hissedip de bizi savunacak insan yok ki. Onlar da özelleştirmeci, onlar da taşeroncu. Gelseler çok şey değişmeyecek. Ama bundan daha iyi olacaktır eminim.
Kim gelse daha iyi oluru girdiğimiz zaman çıkamayız. Var o insanlar, olmaz mı yani? Koskoca ülkede gerçekten de helal haram kavramını özümsemiş, alnı secdeye değmiyor ama asla haram yememiş harika insanlar var. Fakat siz onları görmezsiniz sevgili dostlarım. Siz kafanıza poşet poşet çay atan insanları alkışlar, yarım kilo çaya siz oyunuzu verirsiniz. Çünkü o yarım kilo çay hiç bitmeyecek anasını satayım. Bilmiyorum, ümitsizliğe kapılmak doğru değil. Konuşmanın dozunu da kaçırmak istemiyorum. Çünkü bu köyde yaşıyorum. Haftanın üç günü annemi ziyarete gidiyorum mezarlığa. Dua ediyorum, sohbet ediyorum. Mezar taşını öpüyorum. Yeğenlerden birisi yazmış zile cezaevi soğuktur diye. Hiç niyetim yok. Ki bana kalırsa bu, bu konuşmaların izlenmesi zaten çok düşük. Yani bunlar Haziran'da da Hakk'ın rahmetine kavuşacak insanlar inşallah. Ondan sonra rahat bir nefes alırız. Şu an hepimiz entübeyiz. Haziran'dan sonra yoğun bakımdan çıkacağız. Solunumumuz düzelecek. Biraz kendimize geleceğiz. Çünkü yerine gelecek insanlar da biraz adalet özlemi çeken insanlar. Hakkaniyeti özleyen insanlar. Umutsuz olmak yok. Güzel olacak. Şimdilik yeter. Çok konuştuğumuz zaman izlenmez. Uzun yazıyorsun diyorlar ya. Şimdi uzun konuşuyorsun ya. Teşekkür ederim.